Arkadaşlar bugün sizlere Haziran ayının Oğlak Burcu'nun yorumuna başlıyoruz. Evet, ilk yorumumuzda arkadaşlar bir böyle bir husumetli gibi akrabalar arasında bir anlaşmamazlık, bir tartışma görüyorum. Bu Oğlak Burcu olan kişiler kimse onlar bilir kendilerini. Böyle aralarında bir tartışma, bir husumetlik, böyle sürekli birbirlerine karşı laf saymaları böyle bir şeklimizde düşmüş. Yani aileler arasında bir tartışma, akrabalarla daha doğrusu da olabilir. Bir tartışmayla karşı karşıya olabilirsiniz. Üç tane yolunuz var arkadaşlar. İkisi kısa, biri uzun yol var. Bu uzun yolda e, duygusal anlamda birisindeki e, bu uzun yola e, gideceksiniz. Kısa yolda olacak olan yolunuzda duygusal anlamda olan birisiyle bir görüşme yapacaksınız ama o görüşmedeki e, olayınızda sanki bir şeyi böyle sonlandıracakmış gibisiniz. Yani bir bahanelerle o karşınızdaki kişiyle uzaklaşmaya çalışacaksınız. Duygusal anlamdaki ilişkiden bahsediyorum. Haberleriniz var. Arka arkaya alacağınız güzel haberler var. Sevineceksiniz. Ama biraz kalbiniz kabarmış. Bir şeylere takıntı yapmışsınız. Çok sıkılıyorsunuz. Ee, yani sıkıntılarınızı e, içinize atmışsınız. Ama merak etmeyin. E, o sıkıntıları gidereceksiniz. Bu bir süreçtir. E, olabilir. Ama dediğim gibi feraha kavuşacaksınız. Sıkıntılarınızdan kurtulacaksınız. Evet, yine böyle hanenize çocuklu gelecek olan misafirleriniz var. Ee, bu gelecek olan misafir bayanın e, isminin başında, ortasında, sonunda S harfi var. Ee, S, Ş fark etmez. İkisi de aynıdır. Ee, gelecek olan misafirinizin isminin harfi var o kişinin. Evet, yine duygusal anlamda arkadaşlar e, böyle bir küslükler var. E, böyle bir araya gelinmiş, konuşuluyor, ediliyor ama bir türlü de bu konuşma yani sonuç nereye varılıyor belli değil. Konuşmayla kalınılıyor. Böyle sanki ailelerin istemediği, her iki aileden birinin bir istemediği bir kişi var. Yani ilişkinizde istemediği aile kişiler var. Yani siz bu ikiniz aranızda çözmeye çalışıyorsunuz ama bakalım hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. İşle alakalı olan olayınızda güzel e, işlere adım atacaksınız. Yeni bir iş başlangıcı olabilir. Yeni bir iş başlangıcı olabilir. Parasal olarak e, bir miktar bir para elinize geçecek ve onu çok güzel bir şekilde değerlendireceksiniz. Şimdi tabağımıza geçiyoruz arkadaşlar.
Oğlak Burcu'nun. Evet arkadaşlar, niyetleriniz o kadar güzel böyle arka arkaya sıralanmış ki hep yakın mesafeyi gösteriyor. Bu da ne demektir? Niyetiniz olacak. Biraz sabırlı olursanızsa olacak yani o niyetleriniz olacak. Nazar var. Üzerinizde oldukça etrafınızda kem gözlü kişiler var. Nazarlar var. Ee, kendilerinizi okuttursanız iyi olur. Ee, böyle hanenizde e, bir Kur'an falan da olabilir. Ayrıca yine e, duygusal anlamda isminin başında, ortasında, sonunda E harfi olan bir e, kimse oldukça çok kıskanıyor. E, duygusal anlamda tabii ki bir kıskançlık var. Aşırı derecede böyle üzerinizde böyle bir baskı hükmediyor. E, artık oraya da e, kendiniz katlanacaksınız. Seviyorsanız da katlanacaksınız. Yok eğer ben böyle kaldıramıyorum, çok baskıcıdır, çok e, her şeye karışıyor, kıskanıyor diyorsanız da, da e, o, o da yine sizin bileceğiniz bir şey. Yani bu E harfli olan kişi çok baskı uyguluyor üzerinizde. Evet, e, yine bazılarınızda da arkadaşlar böyle toplu bir halde e, bir yere gitme niyetiniz var. Ama bu e, uzak bir şehir olabilir. E, niyetinizde var ama şu anda beklemede. Yani konuşulmuş, şu anda beklemede. E, ama yolunuz açıktır. Bir sıkıntı yok e, bu gideceğiniz yolda. Evet arkadaşlar, bugünkü e, Haziran ayımızın Oğlak Burcu'nun yorumunu burada tamamlamış oldum. Öncelikle beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Var olun. E, ayrıyeten e, abone, beğeni, yorum bekliyorum sizlerden arkadaşlar. E, destek, siz de bana destekçi olun. E, ayrıyeten e, kişisel bakımım ücretlidir. WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. beş yüz kırk bir üç yüz üç altmış üç yetmiş bir numaradan WhatsApp'tan bana her konuda yazabilirsiniz. Sevgiler, saygılar.